Ya ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Ne zaman geldik, ne zaman gidiyoruz? Gezemedik bile ya.
Ay Esma, gezmeye mi geldik buraya? Abime bakmaya geldik güya.
Ya tamam iyileşti çoktan. Bir bebeğe bir İstinye'ye bile gitmedik bu sefer. Ne olurdu biraz daha kalsaydık?
Kal diyen varmış gibi.
Yine yeniden hastane. Yine ne oldu bu kıza ya? Ya sen ne hakla bu kızı merak ediyorsun ki? Efendim Mine?
Nerede kaldın aşkım?
E dedim ya sana, annemlerin son gecesi.
Ay pardon ya, unutmuşum. Senin sesin niye kötü?
Ee, şey ya, bir arkadaşının hastane şeysini gördüm de.
Geçmiş olsun. Kim? Tanıyor muyum?
Ee, yok şey o... E... Dur, annem geldi şimdi.
Tamam tamam. Ama çok geç kalma. Sıkıldım.
Işıklara mı daldın annem?
Hay maşallah be şu İstanbul'un gecesine. Pırıl pırıl. Sanki yıldızların hepsi anam yere inmiş ha Salih.
Kanma annem, kanma. Biz kandık da ne oldu? Bari sen kanma.
Salih, kardeşin durumu hiç içime sinmiyor. Bak onu çok durgun, böyle sıkıntılı gördüm. Bir şey var mı annem? Sen bir şey bilmiyor musun ha oğlum? Bak varsa söyle ha.
Ee, bitti mi valizler?
Ay hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Sabah mı gidiyordunuz?
Yok, sabah bulamamıştın. Akşama kadar buradayız neredeyse.
Ne biçim konuşuyorsun ağabeyinle kız?
Biraz sakin mi olsan acaba?
Abi ben hiç gitmek istemiyorum.
Ah fıstığım benim. Oh, daha video çekeceğiz biz seninle.
Gerçekten mi?
Evet.
Çekecekmiş de paylaşabilecek miymiş? Sor bakayım abine.
Şu bulaşıkları bir boşaltayım ben haydi.
Kızım hakikaten yeter artık ha.
Hadi gel fıstığım.
Haset. Ezik.
Kızım senin ergenliğin bitmemiş miydi ya? Görmüyor musun? Kadın üzülüyor.
Annem bu dünyaya üzülmeye gelmiş abi. Bir ben konuşunca mı üzülüyor? Oğlunun bizi burada istemediğini anlamamazdan gelmeye çalışırken üzülmüyor mu? Ben doğruları konuşuyorum diye mi üzülüyor annem? Yoksa istenmediğimiz yerde kalmaya çalışıyoruz diye mi üzülüyor? Bana sorsa oğlu onu biraz daha sevsin diye gizli gizli evine geldiğimizde annem çok üzülüyor. Abim yapınca tamam ama ben söyleyince kötüyüm öyle mi? Ben de Esma gibi olsam hayat bayram olacak öyle mi? <laughs> Abimin rüşvet diye aldığı hediyelerle, aman sus kızım paralarıyla mutlu olsam annem hiç üzülmeyecek öyle mi? Şuraya geldiğimizden beri bir kere, bir kere lütfedip de bizimle yemeğe oturdu. Ya gezdirmesini, tozdurmasını geçtik. Annem o kadar yalvardı. Kız arkadaşını bir kere bile şuraya yemeğe çağırmadı.
Ha, çok biliyorsun sen. Kızım gider ayak bir susmasını bil.
Senden de utansaydı bizden utandığı gibi. Bizim gibi memlekette bırakmadı ki seni yanına aldı. Sen yok sayılmıyorsun. Anlayamazsın beni.
Tabii. Tabii. Ben anlayamam. Anne. Ya ergen ergen konuşuyor işte. Cadı, huyunu biliyorsun.
Tabii. Boş ver.
Anne.
Ha oğlum.
Sabah kahvaltı edelim mi hep beraber?
Edelim.
Tamam.
Çok şükür kızım. Çok şükür. Ee, yarın, yarın öğlen taburcu olacak öyle mi? Heh, tamam kızım tamam. Ben, Zeynep geldi zaten. Merak etme sen, biz bakarız başımızın çaresine.
Alo.
Canım. Yarın sabah bizdesin. Hep beraber kahvaltı yapacağız.
Bekliyorum.
Bekliyoruz.
Ha, anladım. Hı. Demek kahvaltı programı yaptınız. Ay iyi ki seni aramışım Zeynep'ciğim, yoksa hiçbir şeyden haberim olmayacaktı.
Ee, ya şey gece geç saatte arayınca e, sonra telefonu annesi aldı zaten. Çok da tatlı bir kadın.
Hmm, evet evet çok çok tatlı. Dünya tatlısı. <laughs>
Yani çok içtenlikle söyleyince ben de gerçekten hayır diyemedim. Kusura bakmayın, ben size haber vermem gerektiğini gerçekten düşünemedim.
Ay tüh tüh tüh. Bak sen böyle söyleyince benim de iyice içime oturdu, gördün mü?
Ya hay Allah. Ben de bir gidip gelirim diye düşünüyordum. Çok oturmayacaktım zaten. Yarım saat falan.
Anladım Zeynep'ciğim. Keşke daha önce haberim olsaydı. O zaman bütün bir hayatı sizin bu kahvaltı programınıza göre ayarlardım tabii ki ama maalesef çok geç. Hay Allah, nasıl yapsak? Ha? İmkansız senin bugün kahvaltıya katılman. İkinizin de çok yoğun bir programı var.
Hay Allah ya. Hazırlık da yapmışlardır şimdi. Çok ayıp olacak. Ben nasıl düşünemedim? Neyse ben arayayım mı? Ee, bir gelmeyeceğim falan diyeyim, olur mu?
Ah canım benim, sen stres yapma hiç. Ben hallederim. Ben kimseyi kırmadan hallederim bu kahvaltı programını.
Peki tamam.
Hoşça kal. Beyefendiyle ilgilen lütfen.